Merhaba. HEKTAŞ 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Bu videoda bilanço sonrası Hektaş'a bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Hektaş'ın fiyat kazanç oranı 17.07'ymiş. Bence güzel bir oran. Defter değeri piyasa değeri oranı 4 civarıydı. Artık bu oranı değerlendirmelerime almıyorum. Bu nedenle yazmadım. Hissenin son bir yıldaki değişimi ise %100'müş. Yani iki katına çıkmış. Geçen sene Hektaş'a yatırım yapanlar için güzel bir getiri olmuş. Haftalık grafiğe bakalım. Fiyat çizdiğim mavi kanal içerisinde bir süredir yatay devam ediyor. Borsada son hafta yaşadığımız düşüşlere paralel olarak fiyat kanalın alt sınırına kadar inmiş durumda. Burada kısa, orta ve uzun vade olarak 3 olası senaryodan bahsedebiliriz. Kısa vadede BIST'teki düşüşler devam ederse HEKTAŞ da etkilenerek mavi kanalın alt sınırından aşağı sarkabilir. Fakat orta vadede şirketin karlılığı, bilançolarının iyi gelmesi fiyatlanırsa kanal içerisine tekrar dönebileceğini düşünüyorum. Uzun vadede ise HEKTAŞ kar eden ve büyüyen bir şirket olduğu için mavi kanalı yukarı yönde kıracağını ve yeni bir kanal oluşturacağını düşünüyorum. Birazdan faaliyet raporuna da bakacağız. Bilanço ve 3. çeyrek raporlarını değerlendirdiğimde HEKTAŞ için olumlu görüşlerim bulunuyor. Bu nedenle hisse fiyatındaki düşüşleri potansiyel alım fırsatları olarak yorumlamam normal. 1 ve 2 noktalarında bu görüşüm desteklenmiş. 1 ve 2 noktalarında hisse düşmüş fakat sonrasında artışlar gelmiş. 3 noktasında yani bugün de aynı senaryonun gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada sizleri tekrar uyarmak isterim. Ben sadece gerçekleşme ihtimali bulunan senaryolardan bahsediyorum. Buradan alın, şuradan satın demek istemiyorum. Bu kararları lütfen farklı senaryoları da göz önünde bulundurarak kendiniz alın. HEKTAŞ 3. çeyrek faaliyet raporuna kısaca bakalım. Şirketin 29 Ar-Ge projesi yürütülmekteymiş. Bu Ar-Ge çalışmalarında Ankara Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi, TÜBİTAK, TAGEM ve diğer üniversitelerden akademisyenlerle birlikte çalışılıyormuş. Gelir tablosuna bakarsak şirketin satışları geçen seneye oranla artmış. Fakat faaliyet karında bir azalma var. Buna rağmen dönem karı geçen senenin üzerinde gerçekleşmiş. Dönem karı 111 milyon liradan 127 milyon liraya çıkmış. Toplam borç öz kaynak oranında olumlu değerlendiriyoruz. Şirket finansal risklerden korunmak için türev araçlar kullanıyormuş. Bu da olumlu. Raporda işletmenin gelişimine değinilmiş. Organomineral üretimi geçen seneye kıyasla %119 artmış. Bitki koruma ürünleri %6.6 artmış. İmal ve hazır ürünlerin toplam sevkiyatı ise %50 oranında artmış. Pandemi sürecinde şirketin ürünlerine el ve yüzey dezenfektanları da eklenmiş.
Bu tabloda Hektaş'ın 2018, 19 ve 2020 ilk 3 çeyrek satışlarını görüyoruz. Satış miktarları toplamda artmış. 2018'de 17 milyon, 2019'da 40 milyon ve 2020'de 58 milyon litre ya da kilogram satış gerçekleştirilmiş. En dikkat çekici artış organomineral gübrede görülüyor. 2018'de 6 milyonken 2020'de yaklaşık 7 kat artmış ve 42 milyona ulaşmış. Sonuç olarak bu veriler ışığında özellikle orta ve uzun vadede HEKTAŞ hakkında olumlu görüşlerim var. Abone olmayı unutmayın. Borsada kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.